Gelsin baba gelsin koca gelsin, gelsin. Polisiniz devletiniz gelsin, gelsin. Bakanınız haklarımı versin, versin. Aman istemem üzeri kalsın. Ev işlerini Marslılar yapsın, yapsın. Cadıysam süpürge bana kalsın, kalsın. Olursa çocuk yaparım olsun, olsun. İstemezsem soyları kurusun. Çekmişim ben çekirdek aileyi, kırmışım kendi testimi. Böyle ne bacı ne bayan, hayatta olmam ben adam. Cinayetinize sessiz kalmaz, kalmaz. Yastık değil.
Geceleri de sokakları da meydanları da terk etmiyoruz.
Geceleri de sokakları da meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de sokakları da meydanları da terk etmiyoruz.
Yoksulluğa, emek düşmanlığına, L G B T artı düşmanlığına, savaşlara karşı barışı, hayatlarımızı ve haklarımızı savunuyor şiarını yükseltiyoruz. Her yirmi beş Kasım'da olduğu gibi bu yılda sınırları ve zamanları aşan kadın dayanışmasını ve Mirabal kardeşlerin bin dokuz yüz altmışlarda Trujillo'nun diktatörlüğünün devrilmesini sağlayan direniş ve mücadelesini selamlayarak isyanımızı meydanlara taşıyoruz. Erkek egemen siyasetinin politikaları kapitalizmin, milliyetçi ve tekli ideolojilerin saldırılarına hizmet ederken eşitsizlikleri yeniden üretiyor ve erkek devlet şiddetini meşrulaştırıyor. Bu nedenle bizler kadınlar olarak erkek devlet şiddetine karşı her alanda yürüttüğümüz mücadeleyi emek, barış ve demokrasi mücadelesinden ayrı düşünmüyoruz.
Haklarımı versin, versin. Aman istemem üzeri kalsın.